Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada Adem Aleyhisselam görmek. Rüyada Hz. Adem Peygamberi görmek çeşitli şekillerde değişik tabirler ile yorumlanmıştır. Rüyada Hz. Adem Aleyhisselam'ı görmek, hacca gideceğine ve dostlarıyla, ahbaplarıyla buluşup hasret gidereceğine veya zürriyetinin, neslinin çoğalacağına işaret eder. Rüyada Hz. Adem Aleyhisselam Peygamberi görmek, büyüklüğe ve halk arasında saygı ve hürmet göreceğine işaret eder. Rüyada Hz. Adem Aleyhisselam'ı rüyada iyi bir durumda olduğunu görmek çok iyi bir rüyadır. Bu rüya iyiye ve hayra yorulur. Ancak onu Adem Aleyhisselam'ı iyi bir durumda değil de eksik veya noksan bir halde görmek iyiye yorulmaz. Rüya sahibinin işlerinde eksiklik ve noksanlık olarak da ya da olacağına işarettir. Rüyasında Hz. Adem Aleyhisselam'ı gören kimse hasta ise şifa bulacağına, göz ağrısı varsa o da iyileşeceğine işarettir. Rüyada Hz. Adem'i kendisiyle konuştuğunu görmek, rüyayı gören kimsenin ilim sahibi, bilgin olacağına işarettir. Yani kısaca rüyada Adem Aleyhisselam'ı görmek rüya sahibinin bir günah işleyip tövbe etmesine de işaret eder. Neden? Çünkü Hz. Adem Aleyhisselam Peygamberimiz cennetten bir günah işlediği için kovulduğundan dolayı genelde rüyada görmek günah işaret gibi görünüyor. Ya da günahtan tövbe etmeye, tövbesinin kabul olması. İşte bazen rüyada Hz. Adem'i görmek düşmanlarının sözüne aldanarak mağdur olmaya, zarara uğramaya ve bir müddet sonra tekrar rahata kavuşmaya işaret eder. Bazen de rüyada Adem Aleyhisselam'ı görmek rüya sahibinin hacca gitmesine işaret ederken bazı kere de bir kimsenin rüyada Adem Aleyhisselam'ı görmesi o kimsenin takva sahibi olmasına ve duasının kabulüne işaret eder. Yine rüyada Adem Aleyhisselam'ı görmek dostlarıyla bir araya gelmeye, uzak yerlere seyahat yapmaya işaret eder. Bazen de rüyada Adem Aleyhisselam'ı görmek neslin çoğalmasına işaret eder. <clears throat> Ayrıca Hz. Adem'i rüyada Hz. Adem'in kendisiyle konuştuğunu görmek rüya sahibinin ilim sahibi olmasına işaret eder. Bazen rüyada Aleyhisselam'ı görmek ana baba öğretmenine veya bir büyüğüne karşı gelmeye yorumlanır. Çünkü Hz. Adem Allah'a karşı geldiği için günah işlemiş işte. Günah işlemek de Allah'a karşı gelmek demektir. Bazı kere de rüyada Adem Aleyhisselam'ı görmek dünyada ilk rüya gören ve bunu ilk defa yorumlayan o olduğu için tabir ilminde başarılı olmaya da delalet eder. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.